Herkese selam değerli arkadaşlarım, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Videomuzun detayına geçmeden önce bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, gelecek olan videolarımı kaçırmamak için de bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Değerli arkadaşlarım, bu kanalı büyütüp iyi bir yere getirmek için lütfen videolarımıza beğeni atıp ve videolarımızı da paylaşın. Hep beraber bu kanalı büyütüp daha çok kişiye ulaştıralım değerli arkadaşlarım. İsterseniz çok daha fazla vakit kaybetmeden hemen oyunumuzun detayına geçelim. Google Play Store'da karşıma düştü. Ekranda da gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi lisanslı bir oyun. Ben de merak ettim, indirdim değerli arkadaşlarım ve oyuna baktım. Çok orta düzey bir oyun diyemem. Biraz orta düzeyin altında ama oynanmayacak kadar da kötü bir oyun değil. Hatta bu oyunun birçok versiyonu var. Hemen isterseniz ilk önce o versiyonlara bir göz atıp ondan sonra gelip bu Şampiyonlar Ligi lisanslı oyunu hep beraber inceleyelim. Google Play Store'da bu firmanın bölümüne girdiğimizde bakın Meksika Ligi'nden tutun Premier Ligi'ne kadar, Brezilya Ligi'nden tutun değerli arkadaşlarım, La Liga, La Liga'dan tutun Dünya Kupası'na kadar birçok bu oyunun farklı versiyonları var. Hepsini tek oyun altında değil de farklı farklı oyun olarak sunmuşlar değerli arkadaşlarım. Yani yaklaşık 8-9 tane oyun, futbol oyunu bu şekilde yapmışlar değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi çok böyle aham şaham üst düzey bir oyun değil ama oynanmayacak kadar da kötü bir oyun değil değerli arkadaşlarım. Tabii ki ben bu oyunların linklerini hepsini size video yorum kısmına bırakacağım. Dilerseniz, hoşunuza giderse gelip oyunu indirebilirsiniz. Tabii ki biz şimdi hemen ne yapacağız? Biz tekrar Şampiyonlar Ligi'ne geçeceğiz. Şimdi Şampiyonlar Ligi bölümde, yani bu Şampiyonlar Ligi oyununda bakın quick maç, yani güzel maç. Onun dışında turnuva ve farklı oyunları gösterebilen bölüm var. Onun dışında pek fazla bir şey yok. Müzik kısabiliyorsunuz. Şöyle hemen Şampiyonlar Ligi'ne gidelim. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne. Yeni start diyelim. Yeni oyun kuralım. Evet, şu an gördüğünüz gibi Milan hemen karşıma çıktı. Aşağı doğru indiriyoruz. Marsilya, Benfica, Porto, onun dışında Leverkusen, Dortmund, Bayern Münih, Napoli, Inter, Juventus, Milan, Chelsea, Paris Saint-Germain, Sevilla, Atletico Madrid, Liverpool, Barcelona, Manchester United, Real Madrid, Manchester City ve Arsenal takımları bulunuyor. Biz ne yapacağız burada? Hemen şöyle Manchester City alalım ve devam edelim değerli arkadaşlarım. Şu an açılıyor. Gördüğünüz gibi grup oluştu. Rakip Benfica. Devam ediyoruz. Ve maç başlıyor değerli arkadaşlarım.
Evet, telif geçebilir. Şampiyonlar Ligi müziği çalıyor gördüğünüz gibi. Yani bir Şampiyonlar Ligi lisansı var ama hakikaten lisans almışlar mı yoksa korsan mı, onun için bir şey diyemem. Bu tarz videolar ve oyunlar hoşuma gittiği zaman sizinle de paylaşırım değerli arkadaşlarım. Şu an zaten gördüğünüz gibi oynanış şekli bu. Çok fazla kasma, donma ve benzeri şeyler yok. Sıkıntılar yok ama şey var, böyle bir oynanışta akıcılık ve güzel serilik var. Oyun bu şekilde. Şöyle hafif ses verelim. Sesi de güzel. Gayet üst düzey bir sesi var değerli arkadaşlarım. Çok kötü değil. Evet, şimdi şöyle buradan verelim pasımızı. Bakalım gol atabilecek miyiz? Şu an bizim atamız var. Uzaktan denersek denetmediler. Vurdurtmadılar. Oyun bu şekilde değerli arkadaşlarım. Çok fazla modlar yok. Dediğim gibi diğer oyunlar farklı bir şekilde yapılmış. Ama onlar da buna benzer oyunlar ve üstten yandan dışarı. Yandan dışarı. Şöyle hafif ses kısalım. İyi vuramadık. Ama bir akıcılık var oyunda değerli arkadaşlarım. Yani çok çok kötü bir oyun değil. Ama çok çok da üst düzey bir oyun değil. Çok da böyle hani amşan bir oyun değil. Ama vakit geçirmek için güzel bir oyun. Farklı bir oyun. El hali hazırdaki günümüzdeki oyunlardan şu an sıkıldıysanız, evet yine gol atamadık. Sıkıldıysanız bu oyun denenebilecek bir oyun. Yani tabii ki tercih sizin. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı sona erdi. Hemen ikinci yarıya başlayalım değerli arkadaşlarım. Şampiyonlar Ligi lisanslı mobil futbol oyunu değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz bu şekilde. Bakalım. Evet, çok iyi kurtardı. Şimdi buradan çekersek direkten kaleciye. Yani denemenizde fayda var dediğim gibi. Tabii ki tercih sizin. İkinci yarının 18. dakikayı oynuyoruz değerli arkadaşlarım. Bakalım grup maçı. Oo, direkten patlıyor bir daha. Kurtaralım şuradan. Tamam, kurtardık. Şimdi verelim pası. Verelim deparı değerli arkadaşlar. Şöyle ara pası verirsek offside yok. Gol gelir mi? Bir daha, bir daha vur kafayı üstten dışarı. Üstten dışarı gitti. Yine gole çeviremedik atağımızı. İyi bir atak geliştirdik. İyi bir ara pası verdi oyuncumuz ama maalesef gole çeviremiyoruz atağı.
Şöyle keselim bu atağı ama nasıl olacak bu? Habire baskı yiyoruz. Kalecimiz güzel kurtardı. Güzel. Devam ediyoruz. Ve maç sona eriyor değerli arkadaşlarım. 0-0, bakalım uzatmalara mı gidecek yoksa evet, bitti maç. Yeniden başlamamızı mı istiyor? Yok. Rakip bu sefer Bayer. Rakip bu sefer Leverkusen oldu. Şöyle geri gidelim değerli arkadaşlarım. Bakalım neler var. Dediğim gibi burada birçok mod var. Maalesef değerli dostlar, şöyle baktığımızda Türk takımı var mı diye bakıyorum ama herhangi bir Türk takımımız yok. Mesela bu sene Beşiktaş gitmişti Şampiyonlar Ligi'ne ama hiç eser yok. Herhalde grup maçları falan yok. Sadece birebir oynamalar var. Kazandın kazandın, kazanmadın kazanmadın, olayı bitiyor gibisinden. Şöyle forma değiştirme gibi bir şansımız da var. Çok fazla detaylı bir şekilde yok değerli arkadaşlarım. Yani detaylı bir mesela ses ayarı var sadece. Sesi tamamıyla kısabiliyorsunuz ya da tamamıyla açabiliyorsunuz. Onun dışında kamera açısı olsun, gameplay yani oynanış tuşları olsun, hiçbir şekilde ayar yapamıyorsunuz. Tabii ki bu tarz oyundan çok daha fazla bir şey beklememek lazım. Çok düşük düzey bir oyun ama oynanmayacak kadar da kötü bir oyun değil değerli arkadaşlarım. Ben yani can sıkıntısı giderebilecek kadar beğendim diyebilirim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Sizin hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.